Orta Asya kökenli olan ve ilk olarak Kafkas Dağları'nda görülen elmanın fermente edilmesi sonucunda elma sirkesi ortaya çıkmıştır. Eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu besinin insan sağlığına olan faydaları saymakla bitmeyeceği gibi her geçen gün yeni bir faydası daha keşfedilmektedir. Mutfaklarda birçok tarifin içerisinde kendine yer bulan elma sirkesi Anadolu kültürü için oldukça önemli bir yere sahiptir. Doğal yollarıyla hazırlanan ve belirli aralıklar ile tüketilen elma sirkesi vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok bakteri ve virüs temelli hastalığa çare olmaktadır. Elma sirkesi tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Elma sirkesi tüketiminin faydaları nelerdir? Elma sirkesi fermente bir ürün olması dolayısıyla diğer fermente gıdalar gibi bağırsak dostu probiyotik bakteriler içerir. Bu durum sindirim sisteminin sağlıklı olmasına yardımcı olur. Özellikle organik elma sirkesinde bulunan sirke anası denilen katılaşmış yapı sindirim sistemi için birçok faydalı bakteriyi barındırır. Ayrıca elma sirkesi doğal bir dezenfektan olduğu için besinlerle alınan zararlı bakterileri yok edebilmektedir. Yiyeceklerin sindirim yolundaki dolaşımını kolaylaştırarak bağırsak sorunlarının önüne geçer. Bununla birlikte bulundurduğu pantotenik asit, kabızlık ve şişkinlik problemlerini önlemektedir. Bu asit bağırsaklara ulaştığında su dengesini kontrol ederek sindirim sisteminin işleyiş fonksiyonlarını geliştirir ve uzun dönemde sindirim problemlerinin önüne geçer. Bununla birlikte elma sirkesi kan şekerini düşürmede güçlü bir etkiye sahiptir. Yemeklerin yanında salatalara eklendiğinde dokuların insülin duyarlılığını %19 ila 34 oranında arttırdığı ve kan şekeri düzeyini belirgin şekilde düşürdüğü araştırmalarca kanıtlanmıştır. Kan şekeri dalgalanmalarına sahip olan kişilerde glikoz parçacıkları proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturarak onları kullanışsız hale getirir. Bu işlem temelde glikasyon olarak adlandırılır. Elma sirkesi içerisinde bulundurduğu niasin, folik asit ve diğer antioksidan özelliğe sahip olan faydalı asitler ile glikasyonun oluşum riskini azaltır. Bu sayede kan şekerinin kontrol edilmesinde önemli sorumluluklar alır. Öte yandan içerdiği antioksidan bileşikler ile toksinlerin ve vücuttaki fazla suyun atılmasını sağlar. Sahip olduğu folik asit, niasin ve polifenoller ile vücuttaki oksijen seviyesini yükselterek bazal metabolizmanın hali hazırda kullandığı enerjinin arttırılmasına yardımcı olur. Hem sindirim sistemine hem de kan şekerine inanılmaz faydalar sağlayan elma sirkesi yok denecek kadar az bir kalori oranına sahiptir. Vücuda girdiği anda dokuların işlevsel kalitesini arttırarak yağ dokularının enerji metabolizmasında daha kolay kullanılmalarına olanak sağlar. Kalp ve damar sağlığı için elma sirkesi aktif özelliklerinden dolayı antioksidanlar sayesinde kalp ve damar hastalıklarından korunmaya yardımcı olan elma sirkesi kan akışı kalitesini arttırarak doğru kan akışının sağlanması için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kardiyovasküler hastalıklara karşı güçlü bir savunma mekanizması oluşturur. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesine yardımcı olur. Yapılan araştırmalarda elma sirkesinin doğal antioksidanlar sayesinde damar dokusunda bulunan LDL kolesterolünü düşürdüğü ve iyi kolesterol seviyelerini arttırdığı kanıtlanmıştır. Doğru miktarda yapılan sirke tüketimi niasin açısından zengin olduğu için kan damarlarını rahatlatarak kan basıncını düşürür. Tansiyon dengesizlikleri nedeniyle oluşan dolaşım tahribatı ve damar hastalıklarının oluşumunu engellemesi gibi olumlu faydalar gösteren elma sirkesi uzun dönemde kalp ve damar sağlığımızı korumaktadır. Hastalıklara karşı elma sirkesi. Elmanın kabuğunda bulunan bir flavonoid olan kuersetin maddesi vücuttaki iltihapların azaltılmasında ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde olumlu faaliyetlerde bulunur. Güçlü bir bağışıklık sistemi tüm hastalıklara karşı vücudun güçlü olması ve korunması anlamına gelir. Elma sirkesinin içerisinde bulunan C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirmeye, vücudun mikroplara ve bakterilere karşı korunmasına yardımcı olarak nezle, grip ve soğuk algınlığı gibi virüs temelli hastalıkların çabuk atlatılmasında etkilidir. Ayrıca polifenoller en başta astım atakları olmak üzere tüm solunum yolları problemlerini engellemektedir. Özellikle akciğerin güçlü ve verimli çalışması için solunum fonksiyonlarını korumaktadır. Bu neden ile elma sirkesi çoğunlukla kış aylarında yaşanan bakteri ve virüs temelli solunum yolları hastalıklarına karşı vücudumuzun yanındadır. Ancak burada elma sirkesinin miktarını ve kullanım şeklini doğru ayarlamak oldukça önemlidir. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için elma sirkesi, nörotoksinler yapay veya doğal yollarla oluşabilen toksinlerdir. Vücutta bu toksinlere maruz kalmak sinir sisteminde belirli tahribatlara yol açabilir. Elma sirkesi nörotoksinlere ve serbest radikallere karşı hücre yapısını koruyarak bilişsel faaliyetleri güçlendirir. Ayrıca bulundurduğu bileşikler sayesinde beyindeki konsantrasyon, problem çözme ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarını arttırır. Araştırmalar elma sirkesi tüketiminin beyinde dopamin üreten sinir hücrelerinin parçalanmasıyla bağlantılı bir durum olan Parkinson hastalığına karşı koruma sağladığını kanıtlamıştır. Ayrıca içerisindeki bileşikler ile dolaşım kalitesini arttıran elma sirkesi beyne giden maddelerin kaliteli bir şekilde işlem görmesini sağlamaktadır. Bu elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan, sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gerekli bir faaliyettir ve uzun dönemde zihinsel sağlığımızın korunması için çalışırlar.
Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için elma sirkesi içerisinde bulundurmuş olduğu folik asit, niasin, pantotenik asit, C vitamini, potasyum ve polifenoller ile kemik yapısını koruyarak kemik erimesi riskinin azaltılmasına yardımcı olur. Düzenli tüketildiğinde kemik yapısının güçlü ve sağlıklı kalması için etkilidir. Özellikle folik asit vücut içerisinde bir yol gösterici gibi davranarak besinlerden alınan kalsiyumun çok daha kaliteli ve verimli kullanılmasına yardımcı olur. Bu da ilerleyen yaşlarda oluşabilecek kemik problemlerinin engellenebilmesi için çok önemlidir. Ayrıca tüm organ ve tiroid bezinin fonksiyonlarını düzenleyerek kemik dokusunda oluşabilecek romatizma sorunlarının yaşanma riskini düşürür. Öte yandan içerisindeki potasyum sayesinde kas kasılmalarında önemli bir rol oynamaktadır. Vücutta yeterli miktarda bulunan potasyum kas kasılmalarını oluşturur ve kasların dinlenmelerine olanak verir. Kas dokusunun gerginliğini azaltır, kas yorgunluğu ve ağrıları önlemek için mücadele eder ve uzun dönemde tüm fizyolojik sağlığımızın korunmasına dolaylı yoldan yardımcı olur. Ayrıca elma, antioksidanlar, flavonoidler, fenolik asitler bakımından oldukça zengindir. Bu özelliklerinden dolayı elma sirkesi vücudu hayat emici kanserli hücrelerden koruyarak antikanser yetenekler gösterir. İçerisindeki bileşikler vücuttaki kanserli hücreler ile savaşır. Bununla birlikte elma sirkesi kansızlık sorunlarını hafifletir ve anemi oluşumunu yavaşlatmaktadır. Vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin sayısını arttırarak sadece anemiyi engellemekle kalmaz, aynı zamanda temel organ sistemlerinin uygun bir şekilde oksijenlenmesini sağlar. Bu da vücudumuzun kaliteli bir işleyişte çalışmasına yardımcı olur. Öte yandan yüksek miktarda polifenol oranına sahip olan elma sirkesi diüretik etkileri ile böbreklerin kaliteli bir şekilde işlem görmesini sağlar. C vitamini ve diğer antioksidanlar sayesinde safra kesesinde kum oluşumunu önler. Ayrıca elma karaciğer için olumlu etkiler gösterir. Karaciğerin toksinlere ve atıklara maruz kalmasından dolayı pek çok kişi hastalıklara yakalanmaktadır. Bu bakımdan karaciğerlerin temizlenmesinde etkili olan besinleri tüketmek oldukça önemlidir. Asidik yapısı sayesinde toksinlerin vücuttan temizlenmesine yardımcı olarak temelde karaciğer ve diğer tüm organların işleyiş gelişimine destek olur ve düzenli olarak tüketildiğinde vücudun pH seviyesini yükseltmektedir. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için elma sirkesi, cilt problemlerinin en doğal tedavisi için çok faydalı olduğu bilinen elma sirkesi güçlü antioksidanlar ile serbest radikallerin zarar verici etkilerini ortadan kaldırarak cilt sağlığını geliştirir. Bu yetenekleri bulundurmuş olduğu asetik asit ve malik asit gibi meyve asitlerine dayanır. Fermentasyon yoluyla oluşumu sırasında antibakteriyel ve antifungal özellikleriyle bilinen bu bileşikler akne oluşumunun engellenmesi için çok önemli sorumluluklar alırlar. Elma sirkesi cildi sıkılaştırır ve böylece düzenli kullanılırsa cildin elastikiyetinin korunmasına ve kırışıklıkların oluşumunun önlenmesine yardımcı olur. Bulundurduğu C vitamini ile vücuttaki kolajen üretimini arttırarak ölü deri tabakasının çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde yenilenmesi için çalışır. Bununla birlikte dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saçların daha kaliteli bir şekilde beslenmesini sağlar ve özellikle demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini yavaşlatır. Elma sirkesi aynı zamanda kafa derisinin pH'ını yeniden dengeleyerek saç derisindeki kaşıntıyı hafifletmek için oldukça faydalıdır. Ayrıca elma sirkesinin içerisinde vücutta birçok önemli işlevi olan folik asit bulunur. Folik asit vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Büyüme döneminde özellikle önemli bir bileşiktir. Yeterli folik asit alımı hücre hasarının önlenmesine yardımcı olur. Vücuttaki kan yapıcı hücrelerin sayısını arttırarak doku ve organlara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijen taşınmasını sağlar. Doğru miktarda yapılan elma sirkesi tüketimi hormon dengesi ve sağlığı için de oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. Araştırmalara göre günde bir tatlı kaşığı elma sirkesi tüketimi sağlıklı bir hormon seviyesinin sağlanmasına yardımcı olarak vücut canlılığını ve hareketliliğini arttırmaktadır. Aynı zamanda bakteriler de dahil olmak üzere bazı mikroorganizmaların etkisiz hale getirilmesine yardımcı olur. Peki elma sirkesi tüketiminin yan etkileri ve zararları var mı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın tüm faydalarını içerisinde barındıran elmanın belirli teknikler ile fermente edilmesiyle hazırlanan elma sirkesi ne kadar sağlıklı olsa da yanlış ve aşırı kullanıldığında belirli sorunlar oluşturabilir. Öncelikle bağırsaktaki toksinleri temizleyen ve yararlı bakterileri besleyen elma sirkesi seyreltilmeden çok fazla tüketilirse midede ekşime ve rahatsızlık hissine neden olabilir. Seyreltilmemiş elma sirkesi içmek mide ülseri ve reflü gibi sindirim problemleri olan kişilerde sorunlar oluşturabilir. Elma sirkesi oldukça asidiktir. Sık sık veya çok miktarlarda içerseniz boğazınızı tahriş edebilir. Elma sirkesini kullanırken seyreltmek veya salatalara ekleyip bu yollar ile tüketmek çok daha faydalı ve mantıklı olacaktır. Öte yandan fermente olması ve zengin bitki özü ile günümüzde tıp dünyasının hali hazırda kullandığı ilaç maddelerinden biridir. Bu neden ile belirli ilaçlar ile etkileşime girebilir. Özellikle sürekli olarak kullandığınız ilaçlar var ise elma sirkesini kullanmadan doktorunuza danışmalısınız. Peki elma sirkesi ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Uzmanlar herhangi bir kronik hastalığa sahip olmayan bireyler için haftanın 3-4 günü günde bir kaşık elma sirkesi tüketimini ideal olarak görmektedir. En mantıklı kullanımı ise salatalara eklemek veya ılık bir bardak su içerisinde seyreltip tüketmektir. Sirke çok eski yıllardan bu yana çeşitli gıdalarda aroma verici ve koruyucu olarak aynı zamanda birçok hastalığın tedavisinde geleneksel olarak kullanılmış bir besindir. Bu besini doğru kullanmak ve faydalanmak oldukça önemlidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza elma sirkesini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.